Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün süt helvası yapacağız arkadaşlar. Hem çok pratik hem çok lezzetli bir helva yapacağız, değil mi Nehir'cim?
Evet.
Öncelikle 200 gram tereyağımı aldım. Ocağa şöyle birazcık erimesini bekliyorum. Erisin, öyle bir bardak un koyacağım. Evet arkadaşlar, yağım eridi. Hemen üzerine bir bardak un koyuyoruz ve unumuzu yavaş yavaş kavuruyoruz. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, unun yavaş yavaş kokusu çıktı. Böyle kızarmasına izin vermiyoruz. Sadece kokusu çıksın, böyle güzel güzel kızarsın böyle. 6 bardak sütten yapacağım arkadaşlar. Şöyle sütümü koyuyorum. Ocağımın altı kısık. Evet, sütümü ekledim. Isınmasına izin vermeden hemen de bir tane yumurta sarısı ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlıca çeviriyoruz. Ve ağır ateşte yavaş yavaş pişinceye kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Hiç durmadan. Evet arkadaşlar, helvamızı sürekli karıştırıyoruz. Hiç bırakmıyoruz. Yavaş yavaş sütüm ısınmaya başladı. Hemen üzerine bir bardak şeker ekliyoruz. İsterseniz daha da şekeri seviyorsanız şeker oranı artırabilirsiniz. Ama bence bir kiloya bir bardak şeker yeterli geliyor. Evet arkadaşlar, muhallebim yavaş yavaş olmaya başladı. Gördüğünüz gibi böyle ipek gibi oldu. Çok güzel oldu. Ağır ağır pişirdiğiniz zaman böyle olması mümkün değil. Hemen üzerine bir paket vanilya ekliyoruz. Güzel bir tat versin diye. Evet arkadaşlar, helvam kaynadı. Gördüğünüz gibi ipek gibi oldu. Hemen altını kapatıp kaselere dolduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen helvamızı güveçlerimize dolduruyoruz. Demin kase dedim. Nehirden fırça yedim. Hemen <laughs> düzeltiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, helvamızı doldurduk. Hemen fırın tepsisine aldım. Böyle su dolduruyorum tepsimizin altına.
Şimdi helvalarımızı 180 derece fırında üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Sadece üzerini kızartacağız. Fırının sadece üst tarafını çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, helvalarımız fırından çıktı. 5-6 dakika dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi helvalarımızı Antep fıstığı ile ve cevizle süslüyoruz.
Evet arkadaşlar, süt helvamız hazır. Gerçekten harika görünüyor. Görünüşü şahane. Hemen şöyle tadına bakmak istiyorum. Kıvamını da sizlere göstereceğim. Gerçekten harika kıvam arkadaşlar. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Harika olmuş. Hem çok hafif hem çok lezzetli hem de çok pratik bir tarif. Gerçekten tadına bayıldım. Daha önce bu tarifi denemediyseniz mutlaka denemeniz gerekir. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.